Herkese merhabalar. Ee, bugün ilk defa bir monitör incelemesi yapacağım. Daha önce hiç monitör incelememiştim. Ekran kartları, işlemciler, anakartlar incelemiştim ama ilk defa test masama bir monitör konuk olacak. Ee, bugünkü konuğumuz Viewsonic firmasının X G yirmi yedi sıfır üç G S Gaming monitörü. Ee, bu monitör yaklaşık bende bir on gündür duruyordu. Bir on gün önce gelmişti. on günden beri hem A M D hem de Nvidia'nın ekran kartlarını kullanma fırsatım oldu. Açıkçası söyleyebilirim ki oldukça hoşuma gitti bu monitör. Hani kullanmak isterim açıkçası. Yani eğer bugün böyle bir monitöre sahip olma fırsatım olursa ilk seçeneklerim arasında yirmi yedi sıfır üç G S olacaktır. Size monitörden biraz bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi Viewsonic firmasının ürünü. Ee, biliyorsunuz bu firma Türkiye aslında ilk başlarda daha ekonomik, daha fiyat performans çözümleriyle girmişti ama son yıllarda biraz daha üst pazarı, daha üst seviyede, daha gaming pazarı da girmeye karar verdiler ve daha iddialı modelleriyle girmeye karar verdiler. yirmi yedi sıfır üçte o iddialı modellerden biri. Hemen size bir teknik özelliklerine girmeye başlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi on gün kullandığım için çok bir şekilde kurcalama fırsatım oldu. E, monitörümüz iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğünde, yani iki K çözünürlüğünde. yirmi yedi inçlik bir genişliğimiz var. Bu da altmış sekiz ekrana denk geliyor ki iki K çözünürlük için yirmi yedi inçlik bir ekran gayet güzel bir ekran. Super Clear I P S ekranımız var ki I P S ekranları biliyorsunuz klasik T N panellerine göre renk paleti ve renk derinliği çok daha iyi oluyor. Fakat küçük bir sıkıntıları oluyordu. T N panellere göre biraz yavaş kalıyorlardı ama yirmi yedi sıfır üçte böyle bir yavaşlık problemi yok. Monitörümüzün dört milisaniyelik bir gecikme süresi var. Bunu R ile vurduğumuz zaman aşağı yukarı altı yedi M S'e denk geliyor ki bu da bir oyun monitörü için gayet hızlı ve yeterli bir rakam. Bu konuda endişelenmenizi gerektirecek hiçbir şey yok. E, teknik özelliklerden devam etmeye devam ediyorum. Nvidia'nın G-Sync teknolojisini destekleyen bir monitörümüz var. Yani G-Sync'li bir monitör almak istiyorsanız üst seviye oldukça ideal bir monitördür, tavsiye ederim. E, yüz altmış beş hertzlik bir yenileme oranımız var ki bu çok yüksek bir rakam. Yani şunu belirtmek isterim. Bu monitör fabrika çıkışlı olarak aslında yüz kırk dört hertz. Fakat menüsüne girip menüsündeki overclock seçeneklerinden yüz altmış beş hertz'e de çıkartabiliyorsunuz. Ama size baştan söyleyeyim. İlk geldiğinde yüz kırk dört hertz olacak. Ama onu siz yüz altmış beş hertz'e kendiniz çıkartabiliyorsunuz. E, monitörümüzde dört adet U S B girişi var. Bunun dışında bir tane DisplayPort girişimiz var. Ayrıca bir tane de H D M I girişimiz var. Monitör tamamıyla oyun odaklı geliştirilmiş olmasına rağmen aslında sadece oyunculara da hitap etmiyor. Eğer işiniz görüntü işlemekse, yani film montajı, işte renkleri iyileştirme, fotoğraf işleme gibi çalışmalarla da profesyonel olarak ilgileniyorsanız yirmi yedi sıfır üçü size de öneririm. Gerçekten bu konularda da birçok profesyonel monitörün kesinlikle altında kalmaz. Çünkü nihayetinde I P S panel var. sekiz bit renk işleme teknolojisi var bu panelde. O konularda da size öneriyorum. Yani illa oyun oynamak zorunda değilsiniz. Profesyonel işlerde de kullanabilirsiniz. Teknik özelliklerden devam edelim. Dediğim gibi Nvidia'nın G-Sync teknolojisini desteklediği için Nvidia'nın kendi sağladığı teknolojileri de destekliyor. Bunlardan en önemlisi Nvidia'nın Ultra Low Motion Blur teknolojisi var. Bu özellikle, e, G-Sync destekli monitörlerde blurlaşma oranı ciddi oranda düzelten, görüntüsü çok temizleştiren bir özellik. Fakat monitörümüzün kendisine ait de birçok özelliği var. Özellikle oyuncu odaklı birçok profil değiştirme seçeneklerimiz var.
Monitörde istediğiniz oyun türüne göre profilleri değiştirebiliyorsunuz. Görüntü seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. İşte F P S'ye ayrı, R T S'e ayrı, M O B A'ya ayrı olarak. Bunların hepsini farklı farklı değiştirebilir. Ona göre seçenek yapabilir. Ona göre de profiller oluşturabiliyorsunuz. Hatta isterseniz film izleme modunu seçip ona göre de bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Bu konularda gerçekten size çok büyük imkanlar sunan bir monitörümüz. Kendisi de bunun dışında birçok özellik sunuyor. Mesela benim çok ilgimi çeken özelliklerinden biri Dark Boost teknolojisi. Bu özellikle online oyun oynayanlar, C S gibi çok hızlı oyun oynayanlar kişiler için ciddi bir avantaj. Bu Dark Boost teknolojisi biraz görüntü kalitesini düşürüyor. Ama oyunda karanlık bölgelerde ya da karanlık köşelerdeki nesneleri ya da düşmanın işte rengini ya da şeklini birazcık daha net hale getiriyor ve siz karanlıklara saklanan rakiplerinizle bu konuda karşı bu konuda bir avantaj elde ediyorsunuz. Bunun dışında biliyorsunuz bu kadar yüksek hızlı ve çözünürlüğü yüksek monitörlerde hep böyle bazı insanların gözlerini rahatsız eden, işte baş ağrısı yapan, göz ağrısı, göz kızarıklığı yapan bazı sorunlar çıkabiliyor. Ee, bu monitörde bunların hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Hepsinin çözüm bulunmuş. Bir mavi filtresi var. İşte Flicker'da çözümlenebiliyor. Yani insan gözünü rahatsız edebilecek her şey bu monitörde otomatik olarak engellenmiş vaziyette. Bunun dışında arkadaşlar e, monitörümüzün kendisi son derece ergonomik. İsterseniz söküp duvara takabiliyorsunuz. İsterseniz sağa sola çevirebiliyorsunuz. Yukarı aşağı çevirebiliyorsunuz. Her türlü şekilde sokabiliyorsunuz. Ben işte durumumdan dolayı bunu yapamıyorum şu anda, kusura bakmayın. E, bunu da işte video ilerlerken bazı görüntüler de görüyorsunuz. Bazı oyun videoları, işte bazı özel e, örnek videoları da gösteriyorum. Yalnız burada size bir şey baştan söyleyeyim. İzlediğiniz oyun videolarını maalesef ben oynamadım. Durumumdan dolayı şu anda bu tarz oyunları oynayamadığım için bunları YouTube'daki örnek bazı iki K videolardan çektim. Onu baştan belirteyim size. Ama dışında, bunun dışında ben oynayacak olsam oyunu ben de aynı şekilde bu şekilde gösterirdim size. O konuda hiçbir sıkıntınız yok arkadaşlar. Ee, bunun dışında monitörün renk derinliği gerçekten çok iyi. Günlük kullanımda ben elimi kırmadan önce dediğim gibi on gün geçti aradan. O fırsatta birkaç oyun oynama fırsatı oldum. Özellikle Doom'u oynadım bin seksenle beraber. Yani gerçekten hani bunca yılın oyuncusuyum. Hani böyle bir akıcılık, böyle bir netliğe bir daha şahit olmadım. Onu size söyleyebilirim. Zaten şu an en büyük sıkıntım monitörü geri verdiğimde o benim eski emektar yirmi bir inç monitöre nasıl alışacağım bilmiyorum. Çünkü bu tarz bir monitörü kullandığınız zaman e, ondan sonra bir daha sıradan bir altmış hertz monitöre geçemiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi yüz kırk dört yüz altmış beş hertz'e insanın gözü alıştıktan sonra altmış hertz monitörler gerçekten masa üstünde bile ciddi anlamda fark ediyor. Bu yüzden bu seviyeye ulaştıktan sonra aşağı inmemenizi tavsiye ediyorum. Bu seviye gerçekten bir insanın monitörden beklentilerini çok fazla yükseltiyor. Peki monitörümüzle ilgili bazı sıkıntılarımız var mı? Sıkıntı demeyelim ama hani eleştirebileceğimiz bazı şeyler var. Mesela benim bu monitörle ilgili en büyük eleştirim şu yan tarafta bulunan menü tuşları. Monitörün bütün ayarlarını buradan kontrol ediyoruz ama onlara alışana kadar bir süre arkadaşlar hani bayağı bir yanlış tuşa basacaksınız. Çünkü nereye bastığını tam olarak görme fırsatınız yok. Onlara alışmak için bir zaman geçmesi gerekecek. Onun dışında başkası şu kadarını söyleyebilirim. Bu kadar güçlü, kalite, yüksek kalitede bir monitörde ben açıkçası hani Bir tane daha H D M I daha beklerdim. Arkada çünkü sadece bir DisplayPort, bir tane de H D M I port var. Bu arada H D M I portu da arkadaşlar iki sıfır değil bir nokta dört. Bu ne anlama geliyor? Bu şu da anlama geliyor arkadaşlar. Bu monitörü eğer H D M I kablosuyla de bilgisayarınıza bağlayacaksanız altmış hertz'ten altmış F P S'nin üstüne çıkamıyorsunuz. Sizin o yüz yirmi, yüz kırk dört, yüz altmış beş hertz'lere, o F P S'lere çıkabilmeniz için DisplayPort kullanmanız lazım. Onun dışında diğerini tavsiye etmiyorum size arkadaşlar. Monitörle ilgili başka söyleyebileceğim olumsuz pek bir şey yok. İşte fiyatı biraz yüksek. Şu anda Türkiye'de dört bin iki yüz T L civarından satılıyor. Ama şimdi şunu kabul edelim. Yani iki K çözünürlüklü bir gaming monitör, hele ki G-Sync destekli bir monitör ise aşağı yukarı bunlar normal kabul edilebilecek fiyatlar. Yani daha ucuza bu kalitede bir monitör bulamazsınız. Ha, belki FreeSync destekli olanları bulabilirsiniz. Ya da daha ucuza biliyorsunuz işte, e, bin seksen p çözünürlüklü olanlar vardır. yüz kırk dört hertz çözünürlükte daha ucuz modeller var ama hem iki K çözünürlüğü olsun, hem işte yüz kırk dört hertz'in üstündeki hızlara çıkabilsin, hem bir sürü oyun modu olsun, hem I P S panelin o geniş renk derinliğini ve o renk zenginliğini yakalasın diyorsanız yirmi yedi yirmi yedi sıfır üçün fiyatı gayet makul ve artık normal kabul edilebilecek seviyelerde ki biliyorsunuz artık Türkiye'de dövizin de ne hale geldiğini biliyoruz. Yani artık ucuz, kaliteli ve ucuz diye bir şey yoktur. Kaliteli bir şey istiyorsanız paraya kıymak zorundasınız. Peki bu monitörü kimler kullanmalı? Şimdi dört bin lira bir monitöre verebiliyorsanız bu monitörü bağlayacağınız bilgisayarda en az bir altı yedi bin lira vermeniz lazım açık söylemek gerekirse. Çünkü bu monitörün hakkı en azından bir G T X bin yetmiştir. Ya da bir G T X bin seksendir. Hatta G T X bin seksen daha iyi olur. Ben bu böyle monitörü açıkçası G T X bin altmış ya da R X dört yüz seksen sahiplerine pek önermiyorum. Çünkü hani ilerleyen zamanlarda oyunlarda iki K'da sıkıntı yaşayabilecekler. Yani bu monitörün hakkı en azından bir iki bin liralık, bir iki bin beş yüz liralık bir ekran kartıdır. Yani kasaya çıkıp da bir beş altı bin lira vermeye cesaretiniz yoksa bu monitörde verdiğiniz para bence çok mantıklı değil. Ama kasanız altı bin liralıktır, G T X bin sekseniniz vardır, Titan'ınız vardır ve her şeyin en iyisine sahip olmak istiyorsunuzdur. Ben size bu monitörü öneririm açıkçası. Hiç de o çok daha bildiğiniz o meşhur markalara da gitmenize gerek yok. Bu monitörün onlardan aşağı kalır hiçbir tarafı yok. Ben gayet beğendim. Gayet güzel. Menü tuşları biraz sıkıntılı dediğim gibi size. Hani keşke bir tane daha H D M I kablosu daha olsaydı. Hani belki kullanmak isteyen buna PlayStation'da takmak ister. Ki öyle kullanan insanlar var. Bazı insanlar bilgisayarlarını, monitörlerini kullanıyorlar T V kullanmak yerine. Keşke bir tane daha H D M I girişi olsaydı ekstradan. Ama onun dışında dediğim gibi fazla bir sorun yok. Fazla bir eksiği yok. Ben çok beğendim. Biraz pahalı, beni aşan bir alet. Ama açıkçası ben bugün bir altı bin liralık bir kasa toplama fırsatı bulsam onu on bin liraya böyle kaliteli bir monitörle tamamlardım. Çok beğendim. Dediğim gibi on, on gündür kullanıyorum. Aslında dürüst olmak gerekirse beş gündür kullanabiliyorum. Ama o beş gün içinde ise gerçekten bana müthiş bir oyun deneyimi yaşattı. Çok zevkli bir oyun deneyimi yaşattı. Yani iki K çözünürlükte yüz yüz yirmi F P S'lerde Doom oynadım. Ve C S oynadım ve çok beğendim açıkçası söylemek gerekirse. Ben şimdi dediğim gibi bunu bırakıp da nasıl gideceğim benim o eski yirmi bir inçe çok merak ediyorum. Ama Geçeceğiz mecbur. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. ViewSonic X G yirmi yedi sıfır üç gerçekten alınası bir model. Pahalı olabilir, dört bin küsür liralık fiyatıyla pahalı olabilir ama kaliteli bir gaming monitör arıyorsanız, iki K gaming monitör arıyorsanız da bence bu modeli mutlaka dikkate alın, es geçmeyin. Neyse, bugünlük bu kadar. Bu ara çok seri video yapıyorum biliyorsunuz. Ee, aradaki farkı kapatmak için. Bir sonraki videom çarşamba günü olacak. Çarşamba günü, e, A T I firmasının tarihini anlatacağım. E, Cuma günü de şu önde gördüğünüz, e, mekanik klavyenin, e, incelemesini yapacağım. Evet, bu da bana Çin'den gönderildi arkadaşlar. Banggood nokta com internet sitesinden. E, onların bana gönderdiği bu mekanik gaming klavyeyi de sizler için inceleyeceğim. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum. E, beğenirseniz abone olun, like atın. Sizi fi-, Twitter ve Facebook hesaplarıma da bekliyorum. Bu kadar. Neyse, fazla uzatmayalım. Mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.